Etmemesi, beraber yaşıyoruz diyor adam, anlamıyor musunuz? Eşim dediğimiz de eski eşiniz zaten.
Hayır, o zaman beraber değildi Yalçın Bey.
İyi, şimdi beraberler abi, ne istiyorsun? Buyur söyle söyleyeceğini işte.
Şimdi beraberse benim eşim de bu kişi tarafından ve İzmir Karaburun'daki başka kişiler tarafından ölümle tehdit altında bulunduğunu ve boşanma davasını bana açmış olduğu tehdit davasını eşim bizzat yüzüme ölümle tehdit altında bulunduğum için yaptım demesi üzerine bu eşimin yanına Yalçın Bey,
Adem Bey bakın, 30 yıllık eski karınızın birlikte yaşadığı adamı yayına bağladık. Ona diyeceğim bir şey var mı yok mu? Allah rızası için abi.
benim şu anda eşimle görüşmeden ona diyeceğim bir şey yok. Eşimle görüştükten sonra ona diyeceğim var.
Senin eşin değil ki ya. Ayrıldığın eşin.
Eski eş.
Hayır, eşim benim adımı taşıyor. Daha dosya kapanmadı.
Beyefendi, kadın isterse soyadını düşürür, istemezse düşürmez. Duydunuz mu?
Yalçın Bey, dosya şu anda kapanmadı.
Beyefendi bakın, sizin 30 yıllık eşiniz olan, 2009 yılında anlaşma olarak boşandığınız Sultan Hanım'ın akrabalarından bir kişi bile bu konuyla ilgili görüşmek, konuşmak istemiyor. Neden acaba?
Orasını bilemem Yalçın Bey.
Beyefendiye diyecek bir şeyiniz var mı? Sizin 30 yıllık karınızın şu anda yanında yaşayan.
Ben önce eşimle konuşacağım, ondan sonra onunla konuşacağım. Önce eşimle.
Başka emriniz var mı bana?
Efendim?
Nasılsınız diyorum, iyi misiniz?
İyi.
Allah iyiliğinizi versin. Peki. Alo.
Yalçın Bey. Yalçın Bey.
Buyurun beyefendi.
Alo. Yalçın Bey.
Buyurun beyefendi.
Yalçın Bey.
Yalçın Bey buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Devreye gireceğim, kusura bakmayın. Duyuyor musunuz beni?
Ne yazıyor efendim? Duyuyorum abi, duyuyorum. Allah rızası için konuş abi, duyuyorum.
Ha, şimdi bak güzel abicim. Böyle bir şey, ben duyuyorum bunu konuştuklarını, tehditli mehditli diyor. Böyle bir şey yok. Tehdit olmuş olsaydı ben kalkıp da bu insanı alıp da İzmir'den Balıkesir'e ailesinin yanına gidip ben bunu Allah'ın emriyle istemek şeyim olmazdı.
Beyefendi size bir şey sorabilir miyim? Telefondaki beyefendi. Telefondaki beyefendi. Telefondaki beyefendi, size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun beyefendi.
İş yeri kendinize mi ait yoksa emekçi olarak mı çalışıyorsunuz?
Şu anki işleri ben kendime ait.
Peki güzel. Eve musun karını?
O sevgi ayrıdır.
Sevgili izleyiciler.
Ben onun yüzüne, o benim
Ödüm koptu ya. Ne bağırıyorsun?
boşanma imzam, benim boşanma imzam ona sevgisinin delili olan imzamdır Yalçın Bey.
<laughs> Dalmışım. Adem. Ha. Peki aferin sana. Enayilik delili olmasın o kardeşim. Hı?
Olabilir.
Peki şimdi sevgili izleyenler.